Herkese merhaba. TemaDil Top Destination serimize devam ediyoruz. Yine gezmiş olduğum, görme fırsatı bulduğum beş şehri size anlatacağım. Evet, Avrupa'daki beş tane güzel şehri anlatacağım size. Birincisi Viyana. Uh, Vienna, also described as Europe's cultural capital, is a metropolis with unique charm and vibrancy. Evet, ne olarak tanımlanıyormuş? Şurada described kelimesi tasvir ediliyor, tanımlanıyor. Avrupa'nın kültür başkenti olarak ve bir metropol. Nasıl bir metropol? Unique charm. Unique dediğimiz eşsiz, charm dediğimiz attraction. Yani böyle eşsiz bir cazibesi var. Başka neyi var? And vibrancy. Daha önceki derslerimize geçmişti. Vibrancy kelimesi enerjik anlamına geliyor. Vienna, the capital of Austria, two million inhabitants. Bakın iki milyon yaşayanı var. Is situated on the banks of Danube. Situated dediğimiz e, located anlamına geliyordu. Evet, Tuna Nehri'nin e, kenarında yer alıyor. E, şehirden bir görüntü seçmedim. E, bir saray resmi bu. Görmüş olduğunuz Belvedere Sarayı. Benim e, çok etkilendiğim, sevdiğim yerlerden biri olmuştu burası. Normalde saray gezmeyi <laughs> çok seven bir insan değilim ama bu saraydan gerçekten etkilenmiştim. O yüzden burası paylaşmak istedim. Devam edelim. Budapest with the majestic Danube in the middle. Evet, Avrupa'da nereye giderseniz gidin bir Danube'yi görüyorsunuz. Tuna Nehri'ni görüyorsunuz. Ortada güzel Tuna Nehri. Evet, güzel Tuna Nehri derken bu ilk e, bu fotoğrafta da parlamento binasını görüyorsunuz. Özellikle gece çok e, görkemli, çok güzel duruyor bu e, parlamento binası. Devam ediyorum. Buda with its romantic atmosphere on the side. Evet, bir tarafta, bir tarafında Buda var. Aslında Budapeşte dediğimiz, Budapeşte dediğimiz iki şehir. Buda ve Pest. A dynamic, diğer tarafta ise a dynamic cultural center on the other. Evet, bir tarafta romantik atmosferiyle Buda, diğer tarafta da dinamik kültürel merkeziyle Pest. Evet, iki tane e, ayrı şehir birleşmiş, Budapeşte olmuş. Evet, bir de e, mutlaka söylemem gereken yerlerden bir tanesi Budapeşte kaplıcalarıyla ünlü. Böyle açık hava kaplıcalarıyla. Evet, şu görmüş olduğunuz, şu küçük resimde görmüş olduğunuz muhteşem bir yer. Biz yılbaşının ertesi günü gitmiştik oraya. Eksi sekiz dereceydi. İnanılmaz soğuktu. Su sıcak, dışarısı soğuk, açık hava kaplıcası görülmeye değer. E, giderseniz, yani kışın giderseniz çok daha güzel olabilir. Bir de görülmeye değer bir şey yer daha var. O da New York Cafe diye bir kafesi var. İçerisinin mimarisi muhteşem. on sekizinci yüzyıl, on yedinci yüzyıl mimarisi. E, yemekler ve içecekler çok böyle harika değil. E, ancak e, burası da kesinlikle görülmeye değer yerlerden bir yer. E, Görülmeye değer bir kafe.
Gelelim Prague. Prague is one of the most visited cities in Europe. Avrupa'nın en çok ziyaret edilen şehirlerinden bir tanesi. No wonder, bir cümlede no wonder diye başlıyorsa şüphesiz anlamına geliyor. Hiç kuşku yok ki anlamına geliyor. The city is also one of the most beautiful cities on our continent. Evet, kıtadaki e, en güzel şehirlerden biri diyor. Evet, doğru. Prague is sometimes called the Golden City. Kimi zaman altın şehir olarak, kimi zaman or Paris of the East, Doğu'nun Paris'i olarak anılır e, diyor. Especially in the city center and at the Prague Castle you will find many magnificent sights. Evet, merkezde görülecek harika, magnificent dediğimiz wonderful, fantastic, great, magnificent sights vardır diyor. Evet, gerçekten görülmesi gereken böyle masalsı şehirlerden biri de Prag. Evet, genelde bu Doğu'nun Paris'i, bir yerin bir şeysi falan dediği zaman şehir böyle o kadar da böyle güzel <laughs> olmuyor. Biraz mübalağa oluyor ama Prag bence bir şeye benzetilmesine gerek yok. Prag kendi başına zaten e, güzel bir şehir. Gelelim Bratislava'ya, Slovakya'nın başkenti. Bratislava, the little big city. Evet, the little big city with fewer than a half a million people. Bratislava ranks among Europe's most relaxed capitals. Evet. Yarım milyondan az nüfusu var, görüyorsunuz. Bratislava ranks among Europe's most relaxed capitals. Şu rank kelimesini öğrenelim. Rank böyle sıralamada yer almak anlamına geliyor. Avrupa'nın en böyle rahat başkentlerinden birisi olarak anılıyor. Neden? Because everything is in close vicinity. Her şey böyle elinizin altında. Güzel bir yapı bakın. Everything is in close vicinity. Böyle civarda bakkal, market, restoran, bütün o ihtiyaçlarınızı böyle yürüyüş mesafesinde karşılayabiliyorsunuz. Çok kompakt bir şehir. Reachable, böyle ulaşılabilir. Within a few minutes walking distance. Böyle birkaç dakika yürüyüş mesafesine ulaşabiliyorsunuz. Evet, güzel bir Avrupa şehri. Viyana'dan bir saat uzaklıkta. E, fiyatları da gayet makul. Evet, Viyana'dan sonra özellikle böyle bariz bir şekilde her şeyin ucuzladığını hissediyorsunuz, ucuzladığını görüyorsunuz. E, güzel de bir şehir ki görülmeye değer şehirlerden bir tanesi. Böyle bir gün, yani sabah gittiniz Viyana'dan, e, böyle bütün gün dolaştınız, tekrar döndünüz. Güzel bir e, excursion olur, yani güzel bir tur olur sizin için. Gelelim küçük şehirden bir büyük şehre, Münih.
Modern Munich is a city of one point three five million inhabitants in a metropolitan area with a population of six million. Evet, inhabitants dediğimiz gene orada ikamet edenlerdi. Şehir merkezindeki oturanların nüfusunu söyledik. It's one of Germany's most prosperous cities. Şu yapıyı, şu kelimeyi daha doğrusu öğrenelim. Prosperous dediğimiz rich, wealthy, zengin anlamına geliyor. Almanya'nın en zengin şehirlerinden biri. As the capital of Bavaria, Bavyera'nın başkenti. And it attracts more English-speaking visitors than any other German city. Evet. Neyi çekiyor? Kimleri çekiyor? English speaking visitor'lar, yani İngilizce konuşan ziyaretçileri diğer Alman e, şehirlerinden daha ziyade İngilizce konuşanların daha çok e, ziyaret ettiğini görüyoruz. Münih de gerçekten e, güzel bir şehir. E, çok böyle e, şey yani kültürü olan, böyle bir geleneği olan şehirlerden bir tanesi. Bu şehirler hep böyle birbirine yakın e, mesafede. Birine gittiğiniz zaman diğerine de mutlaka gidiyorsunuz. E, öyle bir e, şey program yapılabilir. Evet, gelelim toparlamaya. Neler öğrendik? Unique dediğimiz eşsiz anlamına geliyor. One and only, eşsiz güzellik falan derken bunu kullanabiliriz. Charm dediğimiz attraction, böyle bir şeyin cezbetme, çekicilik anlamında. Vibrancy kelimesi enerjik anlamına geliyor. Having a lot of energy. Inhabitants bir yerde oturanlar, ikamet edenler, resident'la aynı anlamda. Situated dediğimiz located, hep Tuna Nehri'nin e, kenarında diye geçmişti. No wonder, kuşkusuz, hiç şüphe yok derken bunu kullanabilirsiniz. Magnificent, wonderful, fantastic, harika anlamına geliyor. Sight böyle görülecek yerler, turistlerin gidip göreceği yerler anlamında. Majestic dediğimiz beautiful, güzel anlamında. Rank böyle bir sıralamada yer almak, Bratislava için kullanmıştık. Vicinity böyle civar, mahalle anlamına geliyor. Yakın civarda etraf, etraf diye de çevirebiliriz. Prosperous kelimesi ise zengin anlamına geliyor. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.